Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi FNAF oynayacağız. Evet. Bugün ilk defa FNAF oynayacağım. Ve 4. Çünkü en korkuncu 4 diyebiliyorum. Ve gece 3. Çünkü gece 3 daha zorlanıyorum. Ve korkuyorum tabii ki. Tamam, başladık. Evet, şu anda akşam, ışıkları kapadım, odamdayım. Şimdi ben bir odama geçeyim şöyle bir. Ben olsam yatağa girerdim biliyor musun? Ama yatakta da tabii ki şu küçük bücürükler olduğu için yapamıyoruz onu abi. Anlamadım şey. Sen niye bu evde kalmaya devam edersin çocuk? Kalacak başka evi de yok çocuğun. Ne yapsın? <gasps> Hayır ya, nefes sesine bakmayı unuttum. Hayır. Nefes sesine bakacaktık değil mi ya? Al baştan baştan devam. Geçemiyorum ben gece 3'e. Çok gıcık kapıyorum. Olmuyor olmuyor. İmkansız gibi bir şeyime geliyor bu. Yapamıyorum ben bunu gerçekten. İkide bir bir ayak sesi de geliyor. Bize şu Foxy mi yapıyor lan bunu? Foxy. Gıcık etme beni. Bak. Aç kapı aç kapı seni baga sokarım. Ne biçim dolap artık bu. Ben de anlamadım. Şuradan bir nefes sesine bakalım. Yok. Oh tamam. Şu nefes seslerini ben bir çözemedim biliyorsunuz mu? Dur Chica. Var. Dur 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 dur. Arka arka arka, çabuk çabuk. Ah hayır. Ya abicim bakamadım ki Chica'ya ya. Bakamadım ya. Of. Arkamdaki bücürükler yüzünden. Bücürük ya. Yürü git ya. Ferdi. Bak gıcık etme beni Ferdi. Freddy. Aslında Freddy tatlı bir karakter he. Değil mi? Şöyle şey bakması böyle ağzı dimdik böyle. Hiçbir şey umursamadan bakması komiğime gidiyor benim. Aa başladı. Saat çaldı. Korku da başladı değil mi? Değil mi? Chica. Chica.
Nefes sesini duydum. Beni kandıramazsın. Gittin mi? Ya gitmiştir inşallah. Oh gitmiş. Oo Foxy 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 Foxy. Şerefsiz. Ödümü patlattı. Ya arkamdaki bücürükler. Kesin öldüm ya. Bücürükler, sizden nefret ediyorum. Kusura bakmayın. Ne bakıyorsun lan? Ağzını kaparım şöyle. <laughs> Gittin mi? Git git. Yok ol. Yok ol. Gitti tamam. Ayıcığı kaldı bir tek. Ya işte nedir artık adını da unuttum. Nefes. Nefesini duydum. Arkamdaki bücürlükler. Sizden nefret ediyorum, bilin bunu. Bücürükler yürü gidin. Çabuk çabuk çabuk. Gitti mi? Oh gitmiş. Çabuk acilen şu arkamdaki bücürü bir yollayalım. Şuraya bir bakalım. Kapa. Hızlı ol. Hadi hadi git git. Ne olur git. Gitti mi? Oh gitmiş. Dur Foxy. Ya tam da Foxy'nin yanına bakacaktım ya. Abicim ya. Ama bak böyle yaptığıma da bakmayın. Normalde yüreğim ağzıma geliyor. Öyle yani şey yapmama bakmayın böyle hafiften. Böyle abi ya dememe bakmayın. Altıma yapıyorum korkudan. Tamam. Bak bug'ını buldum he. Bak el feneri ortada ama kenarlara bakıyorum. Bir şey deneyeceğim. Üf, illa el feneri mi tutmam gerekiyor oraya? Çok korktum. Daha zil çalmadı ama. Daha zil çalmadan oluyormuş mu? Abicim ya çok korktum. Bu neymiş? Gece 1 never always night 1 never. Bu ne, always ne? Dur, always ne olduğunu bilmiyorum. Son test ne?
Games place urgent when you can herkes bu mu dayı ya? Üf, geç geç. Boşuna şey yapma abi. Tamam. Ya öğretmen moduna geçti ya. Öğretmen modu ne? Gece 1'e mi döndüm ya? Gece 1 miyim abi? Ölmek istiyorum bir şekilde. Bak bak bak. Hiç sürekli çıkıp da beni geberten çıka çıkmamaya karar vermiş. Tamam, bücürükler öldürür bizi. Bücürükler bizi gebertir. Aynen, göz kırpmaya başladık. Ya ben Freddy'nin hiç şeyini görmedim biliyor musunuz mu? Jumpscare'ini. Bakalım nasıl. Abicim çok tuhaf sesler geliyor. O seslerin de kaynağını da bilmiyorum. Ne, ölmüş çocukların ruhu mu? Kapı aç, kapı aç, kapı aç, aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı, kapı aç, kapı aç. Aç kapı, aç kapı, aç kapı. Canavarlar bizi öldürmeye geliyor. Müzik uydurdum. Çok güzel müzik bence. Bize ne ya? Yarım saattir kapıyı... Ne oluyor? Aha, bizim Ferdi geldi. Ferdi ayıcık. Ferdi. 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 Bu arada şu müzik çok iyi değil mi? Bak şu oyunun baştaki ya. Bak videoya başladığım zaman var ya, ilk dakikalar, ilk saniyeler diyeyim. O şarkı benim çok hoşuma gidiyor. Dinlerim belki. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.